Arkadaşımdan gördüm ilk önce. Çok hevesle bir şekilde başladım. Yani ilk baş tuşlara dokunduğumda kendimi çok özgür hissettim. Sonrasında annem ve babam da anneme babama bu dileğimi ilettim ve annem ve babam da hoş gördüler. Başladık. Çok güzel bir şekilde gitti yani.
Ben açıkçası normalde konservatuvara devam ediyordum. Bu yıl o olmayacaktı ve bomboş bir yılım geçmiş olacaktı. Burada bunun olduğunu görünce açıkçası çok sevindim ve direkt katıldım çünkü en azından bir yılımı bomboş geçirmektense hem bana çok güzel öğretmenler kattı, çok güzel ilişkiler kattı. Hem de daha önce çalmadığım birçok parçayı birçok farklı teknikle çalmamı sağladı.
15 Haziran'dan beri tam da pandemide böyle bir okul projesine başladık ve tam iki konser verdik şimdiye kadar. Bir yaz konseri yaptık, bir de yeni yıl konseri yaptık. Bizim aslında buradaki temel amacımız yarı zamanlı konservatuvar mantığıyla ilerlemek. Çünkü ben kendim de Mimar Sinan Devlet Konservatuvarı mezunuyum ve violonsel çalıyorum. Ya buradaki temel amaç kesinlikle çocukların sahneye çıkması. Çünkü biz zamanında sahne tecrübesinin ne kadar önemli olduğunu gördük. Bir özgüvendir bu her şeyden önce. Onun dışında da tamamen konservatuvar mezunu sanatçılarla çalışıyoruz ve herkes kendi branşı olan enstrümanın derslerini veriyor. O açıdan güzel bir aşama kaydettik. Ve çok yeni de İngiltere ile bir anlaşma yaptık Londra'yla. London College of Music diye bir okulla. Bu aslında West London University'ye bağlı, yine Londra'da. 19. yüzyıldan bu yana var olan bir üniversite. London College of Music de bu üniversite bünyesinde yaklaşık 100 yıldır var olan bir okul. Şimdi Eskişehir'de tek bu arada, ilk defa böyle bir şey oluyor. Bu nedir? Bu bir sertifika programı. Bunun dünya çapında yaklaşık 260 merkezi var. Biz de onlardan biri olduk. Ve 8 seviyeden oluşan sınavları var bu London College of Music'in. Bu 8 seviyeyi bitiren öğrenciler uluslararası alanda bir müzik okulu mezunu sayılıyor. Bu önemli bir şey çünkü aslında ikinci bir meslek gibi de düşünülebilir bu mesele. İkinci bir meslek gibi düşünülebilir çünkü bizim gibi ya da uluslararası alandaki pek çok London College merkezlerinde eğitmenlik yapabiliyor oluyorlar bu durumda 8. seviyeyi veren öğrenciler. Daha sonra ilerletmek isterlerse performance ya da işte eğitmenlik sertifikaları da alabiliyorlar ilerleyen süreçte.